Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zümrüt parkurunda oynayacağız. İlk başta yapmamız gereken çok kolay arkadaşlar. Şimdi şu buzlu alana inelim. Ve Game Mode 2'de oynayalım. Düştüm çünkü. Bir macera olarak güncelledim. Ve bu işte bu kadar arkadaşlar. Ve başardım. Suya atlamayı başardım. Şuradan bir de deneyeyim. Durun arkadaşlar bir saniye. Yaratıcı modda tamam. Bunlar bize yeter. Şöyle girelim. Hemen şöyle time set die. Şurada Game Mode 1'i alayım.
Yani. Hani bir eksik bilgi niye ki?
Ablamdan biliyorum. Hani şey gibi değil ki hani gözümüz kulağımız bilmem ne.
İşte arkadaşlar buradan sonra burada buradan atlayarak zıplayabiliyorsunuz. İşte bu kadar. Şuradan da birazcık atlayacağım. Bakın parkurları zaten denedim. Evet arkadaşlar, videomu sona erdiriyorum. Bundan sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.